Ne oluyor?
Arkadaşlar bu yastık köpek geldi diyeceğim Azra'ya. Azra bakalım kanacak mı? Kapat, kapat, kapat. Bakalım bakalım.
Ne oluyor?
Azra yatakta köpek var. Köpek var yatakta. De bana. De bana. De bana. De bana döv. Kapıyı döv. Kapıyı döv. Kapıyı döv. Azra kapıyı döv. Sen şimdi sen Azo. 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 Kapıyı at buraya. Yastığı at.
Ne oluyor ya? Kızım fotoğraf mı çekiyor yoksa beni?
Yok yok, bir şey değil o. Az sen farkında değilsin, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar ne yapacağım? Azo gözünü kapat. Azo.
Kızım da aldı.
Gözünü kapat. Gözünü kapat. Üzerinde kedi var. Üzerinde kedi var. Üzerinde kedi var. Üzerinde kedi var.
Ne oluyor ya? Rüya mı gördüm ben?
Evet rüya rüya Azra rüya.
He, tamam.
Üzerinde tavuk var.
Küçük. Ara olmaz inşallah.
Biraz, biraz da.
Ara olmaz inşallah Allah'ım.
Üzerinde en büyük arı var. Dünyanın en büyük arısı. <laughs> Ay ben öyleydim.
Şimdi ne var acaba?
Video durdurmam gerekiyor arkadaşlar. Su içip. Arkadaşlar su içip geldim mi? Başlıyoruz. Şimdi.
Asya ben gözükmüyordum ki.
Niye öyle dedi? Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musun? Üzerinde senin baban var diyeceğim. Üzerinde senin baban var.
Dur birazcık daha maşacağım şuralarım. Şuralarım çok ağrıyor. Ah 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 çok da dere.
Baba yeter de.
Baba yeter baba. Baba yeter baba.
Seni yere düşürürüm de. Seni yere düşürürüm de. Seni yere düşürürüm de.
Seni yere düşüyorum.
Düşür. Şimdi üzerinde Ali Emir var.
Rüya mı görüyorum ben? Rüya mı?
Rüya rüya.
Evet tamam.
Of niye uyandırıyorsun?
Ne oldu ya?
Fark etme. Fark etmiyorsun. Tamam mı? Ay açabilirsem. Fark etme.
Fark etmiyorsun. Gözünü kapat, gözünü kapat.
Bakın şunu şöyle.
Hadi iyi geceler.
Ben de şişimi dağınık yapayım da tam uyumuş sansınlar beni.
Ben uyuyayım da.
Ben uyuyayım. Şimdi. Yürü mü?
Of, niye uyandırıyorsunuz? Rüya görmüşsündür ya. Of.
Tamam, okey.
Of of.
Ay!
Ya uyuyorum ya. Sen şimdi uyandır herkese. Herkes uyandır. Ya uyuyorum, ne yapma ya.
Ay ses geliyor ya.
Vız vız vız. Bismillahirrahmanirrahim de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Of, ne oluyor?
Yanlış.
Of, ne oluyor, ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Hiçbir şey yok, sen rüya görüyorsundur. Ya ne oluyor? Uyuyoruz, anlamıyor musun? Of, yeter. Dur biraz video durduralım. Arkadaşlar video durduruyorum.
Ay ay ay. Ay kötü.
Of, ne oluyor? Yeter.
Ay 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 ay. Ay ne oluyor?
Of, niye uyandırıyorsun? Kardeşim niye uyandırıyorsun bizi? Aa! Hı. Ya. Bizi niye uyandırıyorsun anlam. Uyandırma! Hadi iyi geceler.
Güzel.
Dur ben de geçeyim şu tarafa. Uyurken sakız mı şey yaptın? Hadi iyi geceler.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Ya uyandırma, uyandırma. Işığı kapatmayı unutmuşuz. Bekle ben ışığı kapatayım. Ah, tamam. Aa, çıkamıyorum. <laughs> Oh. Ayağını tüküreyim senin. Oh, oh. Yatak gibisi yok. Ya ne oluyor?
Ne oluyor?
Yok bir şey yok. Yok. Of, dur ya. Of. Arkadaşlar Azra giriyormuş. Görüşürüz.